Anladın mı?
Kayıda basalım, ben bunları bugün YouTube'a
Evet, E'ye
Biraz buna odakla yani.
atayım. Şimdi Kübra Işılcımız ikinci bebesini yapmış. İsmi de Alan'mış. Alan neyse artık. Okumayla uğraşamayacağım bu saatte. Saat olmuş iki.
Merhabalar.
Angel'cığımız büyümüş.
Bak yaratık var. Direkt sesi geldi.
Sonra efendime cazım. Efe'miz <laughs> üçüncüyü yapmış.
Geldi geldi.
Tamam, sakin sakin bak buraya geçelim. Çok devamında bunu
Üçüncü bebeği de koymuş. Maşallah yani bizle yarışıyor gibi.
Bence dağılmayın.
Onun dışında başka yapan kimse var mı diye bakıyorum.
Ya şey var işte.
Asya'nın çocuğu büyümüş.
Bebek var.
Hmm.
Bu, bu kimin? Güneş'in bebesi, Asya'nın bebesi büyümüş. Artık bebe değiller. Ondan sonra bizim Emre'nin çocuğu büyümüş. Sevimli de olmuş ya kerata.
Kaç.
Aa, Ekin evlenmiş.
Kız var bak abi.
Aa, aa, ben
Karabasan ana öldürebilir
Valla bence mayını taktırdık mı kendine gelir o.
yanlış mı görüyorum? Ekin, Ekin'in tercihleri farklıymış.
E, ya yok yanlış anladın.
Işıl'cım.
Oğlum kendime geldi.
Ekin'in tercihleri farklı.
Dur bak heyecanlandım.
Bakın istiyorsanız oraya bir mayın kurayım.
Çok korkutucu. Abi oldu.
Bak kuruyorum ama biri basmasın bak. Alo.
Aa, kafa yiyeceğim. Delirmek üzereyim.
Basma mayına.
<laughs> Aa,
O lazer de mi var?
E,
haberlere bak ya.
Atlayarak
Neler neler görüyoruz artık.
patlar.
Bakayım Ceylan'da bir şey yok. İyi.
Tamam şimdi orası tuzaklı.
E, diğerleri zaten bebe hala.
Mayına bastıktan sonra bu zaten zıplayıp bir yere bir bayılacak.
Herhangi bir sıkıntımız yok.
Biz orada bir dövebildiğimiz kadar döveriz.
Ona ben bir bomba bırakacağım sürekli.
Yani şimdilik haberler bu kadar gibi. Eda'mız yaşlanmış.
Bunları başlatmış mıyım?
Hı hı.
Ben tutmadım.
İlk yaşlanan o oldu şu anda.
Ben şunu bir çekeyim. Soldan gelirse bu arada çok fena tokat yeriz.
Ferda'da hala çocuk çoluk yok. Koray'da yok. Ayla'da yok.
Sağdan
Ondan sonra başka...
Tamam gelsin. Hadi bakalım. Hop bam amına koyduğum.
Güneş evlendi miydi ya? Ben hatırlıyor muyum? Fred.
Çok güzel.
Galiba evlenmişti, evet.
Kara ya.
Evet evet evlenmişti.
Bu babacan bu bu.
Bir Asya evlenmedi. Elif'te hala bir şey yok.
Bak. Bak evet deprem tası gibi abi.
Hakan'ın eşi yaşlanmış ama Hakan yaşlanmamış.
Tamam çok iyi. Şimdi loot.
Ay çıldıracağım.
Burada bir şey var.
Götür onu canım.
Biri öğrenci, biri değil. Yani çok garip bir hale olmaya başladık ama şu anda aile çizelgemiz bu şekilde gidiyor.
Çantaya.
Bayağı da büyüyüz. Büyüyoruz ufak ufak.